Selamlar, bu bölümde ismini bilmediğimiz fontları Adobe Photoshop ile nasıl bulabiliriz bunu öğreneceğiz. Aslında birçoğumuzun başına gelen bir durumdur. Herhangi bir dergide ya da bir posterde yazı fontunu beğeniriz fakat ismini bilmediğimiz için kullanamayız. Bazen arkadaşlarımıza sorarız, bazen bunu sosyal medyada paylaşır ve yazı fontunu öğrenmeye çalışırız. Aslında bu kadar uğraşmaya hiç gerek yok. Çünkü Photoshop üzerinde belirli komutları takip ederek yazı fontunu öğrenebiliriz. Hem de çok kolay bir şekilde. İsterseniz bilgisayara geçelim. Yapacağım ilk işlem görselimde bulunan yazılı alanı seçmek olacak. Bunun için sol taraftan M kısa yoluyla da ekrana çağırabileceğimiz dörtgen işaretleme aracını seçiyorum ve sol kliğime bir defa basıp görmüş olduğunuz gibi merak ettiğim kısmı işaretliyorum. Daha sonra üst tarafta bulunan bar üzerinden metin ve fontu eşleştir, yani match font seçeneğine bir defa tıklıyorum. Buradaki işlem bazen uzun sürebiliyor ama çok kısa bir sürede de cevap bulabiliyoruz görmüş olduğunuz gibi. Bizler için ilk olarak bilgisayarımızda kayıtlı olan benzer fontları önerdi. Daha sonrasında da bilgisayarımızda bulunmayan fakat Adobe'un kendi arşivinde bulunan alternatif fontları önerdi. Dilersek bunlardan herhangi birisini seçip ekranda görmüş olduğumuz sonuca yakın bir sonuç elde edebiliriz. Görmüş olduğunuz gibi çok basit adımları takip ederek yazı fontumuzu öğrendik. Fakat dikkatinizi çektiyse çalışma zaten dijital bir çalışmaydı. Peki ben bu adımların aynısını takip ederek herhangi bir fotoğraftan da yazı fontunu öğrenebilir miyim? Aslında cevabımız belli. Evet, öğrenebiliriz. Ama nasıl olduğunu da gelin videoda bir kamyon arkası yazısıyla birlikte öğrenelim. Ekranda görmüş olduğunuz kamyon arkası yazısı görmüş olduğunuz gibi bir fotoğraf. Fotoğraf olduğu için de bir perspektife sahip. Ben eğer ki burada yazan fontu bulmak istiyorsam öncelikle buradaki fontun perspektifliğini gidermem gerekecek. Bunun için sol taraftan perspektif kırpma aracını seçiyorum ve yazımın dört bir tarafına görmüş olduğunuz işlemi uyguluyorum. Daha sonra Enter'a bir defa bastığım takdirde artık benim için perspektiflik çok yüksek oranda kaybolmuş oluyor. Ve yine alanımı seçiyorum. Üst taraftan metin, fontu eşleştir diyorum. Benim için yine bilgisayarımda bulunan benzer bir fontu öneriyor ve algoritma bize diyor ki bu fonta yakın benim tavsiye ettiğim fontları da dilersen kullanabilirsin. Tamam diyorum. Yaptığımız iki çalışmada da aslında ortak kısım şuydu. Bizler için %100 bir font önermiyordu. Benzer fontları tavsiye ediyordu. Peki biz bir deneyelim. Birebir adını bildiğimiz bir fontu Photoshop bizlere aynı şekilde sunacak mı onu görelim. Yani bir nevi sağlamasını yapmış olalım. İlk olarak dosya yeni diyerek bir A4 çalışma kağıdı açacağım.
Çalışma kağıdımın üzerine sol tarafta bulunan T aracıyla, yazı yazma aracıyla kısa bir yazı yazıyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi sol üst taraftan da yazımın Futura yazı fontu üzerinde olduğunu görebileceksiniz. Sol taraftan dosya, farklı kaydet, deneme ve JPEG olarak kaydediyorum. Daha sonrasında tamam diyorum. Bir sonraki adımımda dosya, aç ve deneme kağıdını ekrana tekrar çağırıyorum. Az önce çalışmış olduğumuz kağıdı şimdilik kapatabilirim. Kaydetme diyerek kapatıyorum. Yazı fontum belli. Futura çalıştığımı biliyorum. T aracıma tıkladığımda Futura'yı zaten en son kullandığım şekilde ekranda görebiliyorum. Bunu şimdilik değiştirelim. Farklı bir font yapalım. Tekrar seçme aracımı aldım. Fontumu seçtim ve metin fontu eşleştir diyorum. Görmüş olduğunuz gibi bana önerdiklerinin arasında Futura bulunmuyor. Yani bu özelliği kullanırken de biraz daha dikkatli olmak ve sonuçlarını irdelemek gerekiyor. Görmüş olduğunuz gibi biraz daha tavsiyelere dayalı bir sistem üzerine çalışıyoruz. Durumda böyle olunca bunun altını kalın bir çizgiyle çizmek gerekiyor bence. Çok basit adımları takip ederek verimli sonuçlar elde ettik. Bunu nasıl başardık? Elbette ki Photoshop'u öğrenerek. Eğer ki sıfırdan Photoshop öğrenmek istiyorsanız sizler için açıklamalar kısmında linkler bırakıyorum. Bu linkler üzerinden kurslarımıza en uygun fiyatla kaydolup sizler de sıfırdan Photoshop öğrenebilirsiniz. Ya da şu an yapmış olduğumuz gibi ücretsiz eğitimlerimizle de bizleri takip edebilirsiniz. Tek yapmanız gereken kanala abone olup bildirimlerinizi açmak. O zaman bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle diyelim. O vakte kadar kendinize iyi bakın.